Minik kız bütün gece heyecandan uyuyamamıştı. Cebindeki fenerin zayıf ışığını çantasındaki sirk biletlerine doğrultup doğrultup ertesi sabah gideceği sirkin hayalini kurmuştu. Okulda ilk kez şehre bir sirk geleceğini duyduğunda nasıl da heyecanlanmıştı. Eve koşup derhal kumbarasındaki paraları saymaya başlamıştı da paralar yeterli gelmeyince nasıl da büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Neyse ki abisiyle birlikte harçlıklarını birleştirdiklerinde sirke 2 bilet alabilmişlerdi. Güneş çoktan doğmuş, saat 9'u gösteriyordu. Kız heyecanla yataktan kalktı, dolabını açtı ve oradaki en güzel elbisesini, kırmızı rugan ayakkabılarını giydi. Koşarak dışarı çıktı. Dışarıda bir kış güneşi vardı. Abisiyle birlikte evlerinin önündeki dar patika yoldan yürüyerek köy merkezine indiler. Köy merkezinde derenin karşısındaki dolmuş durağında kırmızı minibüse bindiler. Köyle şehrin arası 45 dakikaydı. Fakat bu yol kıza daha önce hiç bu kadar uzun gelmemişti. Nihayet şehre vardıklarında heyecanla sirk çadırının önüne gittiler. Çadırın önü mahşer kalabalığı gibiydi. Şehirdeki tüm çocuklar oradaydı. Sirkin önünde ateşli gösteriler yapılıyordu. Pamuk şekerleri ve çikolatalı dürümler satılıyordu. Daha gösterinin başlamasına yarım saat vardı. Kız çadırın etrafında dolanıp dururken sirkin içerisindeki hayvanları düşünüyordu. Babası ona sirkte kocaman ayılar, aslanlar ve filler olduğunu söylemişti. Nasıl sığıyorlardı bu çadıra bu kadar büyük hayvanlar acaba diye düşündü. Sirk çadırının etrafında dolanmaktayken sirkin arkasında ikinci bir kapı olduğunu fark etti. Üstelik bu kapı öndeki gibi sıkı sıkıya kilitli değildi. Hatta bir kenarı aralık bile kalmıştı. Kız yavaşça eğildi, kafasını kapının içine doğru uzattı. İçeride kocaman bir fil durmaktaydı. Ah, daha önce hayatında hiç fil görmemişti. Heyecanla içeri girdi. Biraz korkuyordu ama yine de merakına engel olamıyordu. Fil önündeki su kovasından su içmekteydi. Bu koca fil burada nasıl duruyor diye düşündü kız. Sonra bileğindeki zinciri fark etti. Fil bileğindeki zincirle bu çadıra bağlanmıştı. Burası onun için çok ufak olmalı. Kafası neredeyse tavana değecek. Zavallı hayvan. Onu buraya bağladıkları için hiçbir yere gidemiyor demek ki diye düşündü kız.
Zincirin anahtarı buralarda bir yerde olmalıydı. Gözünü hemen üstteki raflara dikti. Üstteki rafta yem çuvalları dizilmişti. Belki de bu çuvalların altındaydı anahtar. Anahtarı bulursa fili buradan çıkartabilirdi. Derhal yanda duran iskemleyi aldı. İskemlenin üstüne çıktı ve elini yem çuvallarının arasında gezdirmeye başladı. Neredeydi şu anahtar? Ah neredeydi derken belki biraz daha sola uzanmalıyım derken ayağa kaydı ve kız pat diye filin su kovasının içine düştü. Üstü başı sırılsıklam olmuştu. Kırmızı rugan ayakkabıları su içerisindeydi. Of, abisi onu bekliyordu, geç kalmıştı ve her tarafı da ıslanmıştı. Koşarak dışarı çıkmalıydı ve abisini bulmalıydı. Kız hızla kapıya doğru yöneldi. Fakat kapının önünde kocaman, göbekli bir adam onu beklemekteydi. "Senin ne işin var burada bakalım ufaklık?" dedi adam ona. Kız korkarak, kötü bir niyetim yoktu. Sadece filin zincirin anahtarını bulmak istemiştim" dedi. Adam, "Anahtar mı? Ne yapacaksın anahtarı söyle bakalım" dedi. Kız, "Görmüyor musun? Kocaman fil bu minicik çadırın içinde duruyor. Kafası neredeyse tavana değecek. Onu buradan çıkartmak istemiştim" dedi. Adam ha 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 diye gülümsedi. "Demek fili buradan çıkartacaksın ha? Öyleyse sana bir iyilik yapayım" dedi. Ve cebindeki anahtarı çıkartıp kıza uzattı. Kız tereddütle anahtarı aldı. Yavaşça filin yanına gitti. Bileğindeki zincirin anahtarını çevirdi, kilidini çevirdi. Fakat fil hiç oralı bile olmadı. Zincir artık filin bileğine bağlamıyordu. İsterse oradan gidebilirdi fakat filin aklı fikri önündeki yem çuvalında ve su kovasındaydı. Kız telaşla fili itmeye başladı. "Hadi sene" dedi, "gitsene, birazdan gelip yine bağlayacak bu zinciri ayağına." Fakat fil hiç umursamıyordu tüm bu olanları. Of, kız ne yapacağını bilmiyordu. Göbekli adam yavaş yavaş kıza yaklaştı. "Gördün mü bak işte geliyor" dedi kız. Göbekli adam, "Onu buraya bağlayanın bileğindeki zincir mi olduğunu düşünüyorsun" dedi. Kız, "Elbette, yoksa onu niye bağlayasın ki" dedi. Adam, "Bu fil buraya geldiğinde henüz 40 günlük bile değildi. Öyle yaramaz, öyle haşarı bir fildi ki sürekli sağa sola hoplardı. Onu ilk defa bağladığımızda çok direndi doğrusu. Hatta bir keresinde kaçmaya çalışırken düşüp kafasını bile yaraladı. Uzun uğraşları sonunda artık buradan kaçamayacağını anladığında ise direnmeyi bıraktı. Onu burada tutan bileğindeki zincir değil, geçmişindeki anılar" dedi adam kıza. Kızın gözleri dolmuştu. Elindeki zinciri ve anahtarı adamın avucuna bırakıp koşarak çıktı oradan.
Ön kapı açılmış ve insanlar yavaş yavaş içeri girmeye başlamıştı. Abisi ise telaşla onu aramaktaydı. Abisiyle karşılaştığında ne diyeceğini bilmiyordu. Abisi, "Neredesin? Saatlerdir seni bekliyorum. Herkes içeri girdi" dedi. Kızın ağzından tek bir kelime bile çıkmıyordu. Çadırın önünde bekleyen tüm çocuklar artık neredeyse sirkin içerisindeydi. Son duyurular yapılıyordu. Kapılar kapanacaktı ve birazdan gösteri başlayacaktı. Fakat biletleri aylar öncesinden satılmış olan bu gösterinin koltuklarından ikisi boş kalacaktı.